Strateji oyunları sever misiniz veya oynar mısınız? Ben oyun oynadığım dönem boyunca strateji oyunlarını bir türlü sevemedim, oynayamadım. Çok kısa bir dönem Age of Empires 3 oynadım. Onun dışında hayatım boyunca bu türden uzak kaldım. Hep istedim ama saatlerce Total War oynayan, Civilization oynayan insanlar gördükçe özendim bu insanlara. Ama hiçbir türlü bu oyunlara giremedim, oynayamadım çünkü benim tarzım değildi. Çok fazla kafa yormak, saatlerce aynı oyunda birçok ayrıntıyı düşünüp ona göre ilerlemek beni eğlendirmiyordu. Ta ki bir oyunla karşılaşana kadar. Shadow Tactics Blades of the Shogun adlı oyunla karşılaşana kadar. Steam'den zamanında 7 TL'ye aldığım bu oyuna giriş yaptığım andan itibaren oyun inanılmaz sardı beni. 2-3 gün boyunca günde 3-4 saat oynayarak bitirdim oyunu. Mimimi Games'in geliştirdiği bu oyun Commandos ekolünden gelen gizlilik temalı bir strateji oyunu. Kafanızı yorduğunuz ama diğer oyunlar kadar fazla yormadan küçük stratejiler yaparak size verilen görevleri, sınırlı sayıdaki karakterleri doğru bir şekilde yaparak ilerlediğimiz bir oyun ve ben bu oyun türüne bayıldım bu oyunla tanışır tanışmaz. Videomuzun konusu ise Desperados 3. İlk iki oyunu eski olduğu için bulaşmadığım bu seriye yine Mimimi Games'in geliştirdiği 3. oyun ile bulaşmak istedim. Çünkü bu türe açlığım henüz bitmemişti ve keyif aldığımı biliyordum. Ancak oyun çok pahalıydı belli bir süre. O yüzden bekledim ve daha sonra bu yaz indirimlerinden 130 TL gibi bir fiyata aldım kendisini ve fiyatının karşılığını fazlasıyla veriyor bu yapım. Öncelikle saatlerce bu oyunu DLC'leriyle birlikte oynayabilir, parasını her türlü çıkarabilirsiniz.
What's your name, amigo?
Oyun Vahşi Batı temasında geçiyor ve bu oyun türüne inanılmaz yakışan bir tema bu. Arka tarafta size anlatılan bir senaryo var ama hikayesi için oynanacak bir oyun değil. Ama yine de boş bırakılmadığı için yaptığınız şeylerin bir amacı olduğunu bilmek güzel. Ortalama, klasik yapıda bir hikayesi var diyebilirim Desperados 3 için. Oynanış ise muazzam. Shadow Tactics'te yaptıkları mekaniklerin üzerine yenilikler, farklı oynanış taktikleri ve düşman tipleri getirip oynanışı daha çok çeşitlilik katıp bazı yerlerde sizi zorlamayı başarmışlar. Ve evet, yeri gelmişken bu iki oyunda bazı bölümleri sizi kasıp zorlayabiliyor. Ama geçilmeyecek gibi değil, sadece biraz fazla kafa yormanız gerekebilir. Oyunda toplamda kullanabildiğimiz 5 farklı karakter var ve bunlar bölümler arasında kendi aralarında farklı dağılım gösterip her bölümde farklı bir ekiple oynayabiliyoruz.
İlk ve oyunun en ana karakteri diyebileceğimiz John Cooper'ın özellikleri şunlar. Para atıp düşmanın dikkatini dağıtabiliyor ve bıçağını uzaktan düşmanları fırlatabiliyor. Aynı anda iki silah ateşleyebiliyor. Lakin bu oyunda genelde gizli ilerlemek zorunda olduğumuz için fazla kullanılmayan bir özellik bu. Diğer karakterimiz ise Kate. Kendisi kılık değiştirip düşmanları yönlendirebiliyor ve bazı bölümlerde gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Doc McCoy ise diğer karakterimiz ve havalı bir karakter. Uzaktan sessiz bir sniper ile düşmanları avlayabiliyor ve düşmanları kandıran bir yem atabiliyor. Isabel ise dördüncü karakterimiz ve oynaması en ilginç ve eğlenceli karakter olabilir. Çünkü kendisi cadı olduğu için sınırlı sayıda düşmanları kontrol edebiliyor ve onları birbirine karşı kullanabiliyor. Aynı anda iki düşmanı birbirine bağlayıp öldürme şansı yaratabiliyor ve kedisiyle düşmanların dikkatini dağıtabiliyor. O yüzden çok çeşitli ve eğlenceli bir karakter.
There she is. I got the tools for the job. Oh, I won't miss.
Gelelim benim favorim ve en çok oynadığım karaktere Hector. Kendisi tam bir ayı. Güçlü, kuvvetli, her türlü düşmanı tek başına avlayıp aynı anda iki ceset taşıyabiliyor. Flütüyle düşman çağırıp çağırdığı düşmanları tuzağına oturtabiliyor. En çok kullandığım özellik bu olduğu için Hector'u ayrı bir seviyorum. Genel olarak farklı özelliklerden oluşan bu karakterler ile birçok deneme yanılma yolu ile bize verilen görevleri geçmeye çalışıp birçok save alıp tekrar tekrar deneyerek görevleri geçmeye çalışıyoruz.
Now the miner's cart.
Gerçekten belli yerlerde kafa yoran görevleri var. Ama sizi ekrana bağlamayı başarabiliyor.
Comes the postman.
Ben hiç denemedim ama öyle bir challenge modları var ki bu oyunun. Eğer rozet toplamak istiyorsanız oyunu yüzlerce saat oynayabilirsiniz. Ama inanılmaz zor şeyler bunlar. Ve bunlar da benim bir saatte geçtiğim bölümü 10 dakikada geçmek gibi. O yüzden hiç kasmaya gerek yok. Ben kendi tarzımda zevk aldım. Siz kendiniz bilirsiniz. Oyunun grafikleri ise bir strateji oyunu için gayet yeterli ve güzel bir seviyede. Seslendirmeleri olsun, Vahşi Batı temasına uygun müzikleri olsun gerçekten güzel ve sizi o ortamda hissettiriyor. Ben strateji oyunu sevmem diyen veya sevip bu oyun hiç denk gelmeyen biriyseniz Desperados 3'e kesinlikle bir şans verin ve oynayın.
I can handle it.